Ha, bastım.
Bastım değil mi? Hı.
İsa şimdi ne yapıyorsun?
Bugün Çıntar'a geldik beraber Lütfü kardeşim.
Aşk olsun vallahi çıntar.
Yani senin için geldik bugün.
Süper. Allah razı olsun İsa'm.
Fakat şurada gözüme bir çarptı ki
Ne oldu burada? Ne var burada?
ha, ne var? Şimdi çok merak ediyorsun çünkü.
Evet doğru.
Doğru. Bak burada göstereyim ben.
Ha. Çamların içinden nasıl gördün sen bunu çam pürpüzlerin içinden?
Ya artık doğada geze geze
Ay. Ay öğrenmişsin maşallah subhanallah. Oh maşallah. Oo ne o ye ne? Ay. Bayı ne kadar büyük. Maşallah maşallah.
bu çıntar.
Oh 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 oh. Oh İsa'm.
Şöyle çıkarayım ben.
Ha, elinle mi çıkarıyorsun? Oh oh aşk olsun.
Bir çıkaracağım bu göstermek amaçlı.
Ay, o gördüm İsa.
Şöyle görüyor musunuz?
Ay, çok güzel, çok güzel. Maşallah, subhanallah.
Şöyle artık bu gerçekten güzel bir çıntar.
Allah nazardan korusun sana da. Aşk olsun. Vallahi süper yapmışsın.
Bugün
Oo, iyi görmüşsün sen bunu İsa.
sırf senin için doğaya geziyorum.
Vallahi aşk olsun.
Beraber gezelim diye.
Çok güzel. Doğa hayatı süper İsa.
Lütfü kardeşim benim eski çalışma arkadaşım.
Evet, evet, evet.
Bugün getirdim geldim. Şimdi bunu buraya koyacağım.
Vallahi. Evet İsa.
Evet, bir de etrafını bakalım.
Bak bakalım bir tane de bulabilecek misin?
Şöyle bir bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Hadi bakalım İsa. İnşallah bulursun, bulursun.
Evet, evet, evet. Hah.
Buldun mu?
Gel.
Var mı?
Şöyle.
Bir daha mı var lan?
Gel, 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 gel.
Oh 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 oh.
Gel, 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 gel.
Oh oh oh.
Çalıların içinde gizlenmiş, saklanmış, saklanmış.
Oh oh ay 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 ay.
Bunu bıçağımla kesiyorum.
Oh. Hmm. Oh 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 kalsın İsa'm kalsın.
Kökü orada kalsın.
Oh be süper süper. Süper.
Evet, bu çamda da bak görüyorsun değil mi?
Oh oh. Evet evet gördüm İsa'm. Oo.
Evet arkadaşlar.
Harika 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 harika.
Güzel bir
Oh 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 oh.
şöyle koyalım.
Maşallah maşallah. Oo doğa hayatına bak ya. Ay ne kadar kibar, ne kadar güzel.
Şunu da şöyle temizleyeyim.
Ne kadar güzel. Ben de bakıyorum ama etrafımda bulursun inşallah inşallah inşallah.
Bulursun.
Dur bakalım.
Heh.
İnşallah ne güzel oldu.
Bunu böyle temizledik mi arkadaşlar?
Evet evet onu kestin. Of be süper.
Kökünü kesiyorum. Kökünü tekrar buraya koyuyorum.
Koyuyorsun bir daha çıkacak seneye.
Üzerini kapatayım. Burada çıkar.
Seneye değil mi? Çıkar inşallah. İnşallah.
Evet. Arkadaşım bu senin.
He, tamam. Tamam Allah razı